Hoşgörülü ve misafirperver insanlarıyla kendisine parkından tarihi Yeşilyurt konaklarına yeni tanınan bir ilçe olmuştur. Yeşilyurt Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çınar'ın öncülüğünde sizlerin de büyük destekleri ve katkıları
Tamamladığımız projelerimiz 1 milyon 350 bin metrekarelik Beylerderesi Şehir Parkı'nın ilk 3 etabını tamamlayarak içerisindeki mesire
Yeşilyurt Belediyesi bir ilçe belediyesi olmakla beraber aslında pek çok ilin yapamadığı hizmeti yapan güçlü bir belediyemiz. Bunun temel sebebi genç, dinç, dinamik, çalışkan bir ekibinin olması ve başında aynı şekilde bu şehri kendine dert edinmiş, dava edinmiş bir başkanımızın olması. Seçim döneminde 44 tane proje taahhüt edip henüz seçim gelmeden bunun iki katını gerçekleştiren nadir yerlerden biri var mıdır emsali bilemiyorum ama biz rahat bir şekilde, gururlu bir şekilde halkımızın karşısına çıkıyoruz. Ben gayretleri, başarıları, katkıları ve çabalarından dolayı belediye başkanımızın şahsında bütün ekibine teşekkür ediyorum.
Kibek ve yine Yeşiltepe, Kiltepe bölgesindeki merkezlerimizde de 2021'de 144 bin, 2022'de 240 bin insanımız yararlanmış. Caminin altına biz bir tane bir taziye evi inşallah yapacağız. Şimdi hazırlığımızı yapıyoruz. Melek Baba bölgelerinde kat verdik. Yeni planlama yaptık. İmar bütünlüğü oluşturduk. Yeşilyurt'u 7 başkan yardımcısı 25 müdürlükle yönetiyoruz. Hızlı, dinamik ve güzel iş çıkartmaya gayret ediyoruz. Yapmış olduğumuz bina da inşallah bahar ayıyla birlikte orada şehrimize hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Gençlere yapılan ödülle çalışmalardan dolayı da Cumhurbaşkanımızdan ödül aldık. Sizlerin katkıları, destekleri, sizlerin de bu anlamdaki bizlere vermiş olduğunuz yardımla gerçekten de önemli bir ödül. Çünkü Türkiye'de sadece 15 tane belediye bu ödülü aldı. Bizi de gururlandırdı. Biz de gururla Cumhurbaşkanımızın elinden alıp şehrimize getirdik. Yeşilyurt bölgesi bir kültür şehri, bir insanların gelip gezdikleri, bu bölgenin yöresel anlamda kültürünü öğrenebildikleri, burada zaman geçirdikleri ve buranın yeme içme alanında kendi faaliyetlerine katkı bulundukları bir merkez haline geldi diyebiliriz. Merkezi mahallelerimizde halk eğitimle, İşkur'la, Diyanet'le ve Erdem Okulları adı altında kurslarımız oldu. Toplamda bu süre zarfında 525 kurs sayısı ve 7582 belgeli kursiyerimiz var.
Yine yapılan eğitimlerde deprem eğitim merkezi ve trafik eğitim merkezimiz var. 2000 mesela 22 yılında Türkiye'de en fazla trafik eğitimi veren kurum bizim kurumumuz. Sizler de defaten gelmişsinizdir. Köylüler gelmiştir, mahalledeki çocuklar, gençler gelmiştir, sivil toplum kuruluşları, meslek örgütleri, her bir insanımız geliyor ve bizim bu etkinliklerimizden aktif bir şekilde yararlanıyor. En azından bir deprem bilinci, bir trafik eğitim farkındalığının oluşması da şehrimiz için çok ciddi bir artı. Fen işlerinin gitmediği mahalle yok, çalışmadığı mahalle de yok. Fen işlerinin olmadığı yer zaten düşünülemez. Sağ olsun ekibimiz aktif ve dinamik bir şekilde. Bir güneş enerjisinin bize bir yıllık 4 milyon gibi bir katkısı var bizim belediyemize. Bunu biz 4 milyon 700 bin liraya yapmıştık. Ama şimdi 12-13 milyonu geçiyor. 700-800 bin dolar civarında. İnşallah diğerlerini de yaparsak belediyemiz uzun süre zarfında kendi elektriğini kendisi karşılayabilecek bir seviyeye gelecek. Yakınca ve çeşitli mahallelerde biten spor tesisleri, Adrenalin Park, Beylerderesi Şehir Parkı, Lezzet Vadisi, Akvaryum Şahin Tepesi'nin içerisinde yapacağız. Yine devam eden bu yatırımlarımızın her birinin sınıflandırmasını yaptığımızda gençlik ve spor alanında 16 ayrı yatırım, 26.796 tane de kayıtlı sporcumuz var. Bu iyi bir sayı.